İyi alışveriş oldu. Tevfik'i verdim. Seni aldım.
Sana bir hikaye anlatacağım.
Sizin bu dayıyla nedir hikaye olayınız be kardeşim?
Bir adam varmış. Araba tamircisiymiş adam. Yanında da bir çırağı varmış.
Dur orada bir dur, dur.
Bu çocuk ilk kavgasını yanında bu adamla yapmış. İlk parasını bu adamla kazanmış. Adam çocuğa dermiş ki, çok evvelden, dövüşürken abiciğim, sırtını ya duvara dayayacaksın.
Ya da bana. Sen kimsin sen?
Bir adam varmış. Sen adam olacaksın dermiş. Sen okuyacaksın. Burada bizim gibi leş olmayacaksın.
Kimsin sen, nereden biliyorsun?
Adam olacaksın, söz ver demiş. Çocuk söz vermiş. Kerpeten abisine.
Masal anlatıp buradan çıkacağım mı sandın? Nereden biliyorsun lan?
O adam var ya, o adam kendini yakarmış, o çocuğa bir şey yapmazmış. Nerede Ali o adam? Nerede o adam? Niye? Niye lan, niye?
Ramiz mi anlattı? Ha? Onun köpeği misin sen? Delirtme lan adamı! Bir kere daha dedin. Kerpeten abi dedin. Nereden biliyorsun?
Nasıl yaptın lan? Ha? Nasıl sattın Ömer'i?
Sana ne lan? Sana ne Ömer'den? Sana mı hesap vereceğim?
Bana vereceksin, bana hesap vereceksin. Ömer istedi benden. Öcümü al dedi.
Yalan söylüyorsun. Para peşindesin lan sen. Kullanmayın lan Ömer'i. Şerefsizler.
Ne dedi biliyor musun? İki elim önce o Ali'nin yakasında dedi. O niye durdurmadı dedi. O niye korumadı dedi.
Kes sesini. Bilmiyorsun lan Ömer'i sen. Bilmiyorsun. Bilmiyorsun.
Sen bilmiyorsun asıl Ali. Hücrede delirmeyeyim diye araba parçaları sayıyordu. Hani senin öğrettiğin.
Defol, defol lan defol, defol.
İçeride senin laflarını duyuyordu. Kavgadan kaçma, ayırma gözlerini. Bak, kaçma kavgadan. Yapamıyordu, yapamıyordu. Ama her gün yiyordu o dayakları.
Defol, çık git lan, çık git.
Her gün kendi kendine diyordu ki, Ali burada olsa, Ali abim burada olsa duman ederdi sizi diye.
Yeter, yeter.
Nasıl ortadan ikiye kırdın Ömer'i bilmiyorsun.
Biliyorum lan, biliyorum, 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 biliyorum.
Karşındakini yenmek için kendinle savaşırsın. İki eski dost. Bitmeyen kavga.
Cengiz. Ne yapacak şimdi dersin?
Eyşan'a gidecek.
Gider mi bir daha?
Gider. Ama önce başka bir yere gidecek.
Aa, Tefo. Tevfik yani. Ne dedi dayı?
Göreve hazırım abi. Abi dayı...
Çıkardı seni.
Ama ben seninle kalmak istiyorum. Yani tabii sen izin verirsen şu iş bitene kadar. Yani çorbada benim de tuzum bulunsun. Abi git deme. Heh. Sen bana kimsenin yapmayacağı şeyi yaptın dün. Bırakmadın abi beni orada. Dayıyla konuşursun.
Tevfik.
Abi senin adamın olurum. Tamam şimdi biraz geride kalırım. Bilgi toplarım. Sokağı iyi biliyorum. Hem Cengiz'i bulurum diye düşündüm abi. Havayı koklarım.
Tevfik. Eren'i. Sen mi vurdun?
Kim söyledi?
Ali. Eren'i sen mi vurdun? Yüzüme bak. Yüzüme bak!
Abi istemeden, bilmeden oldu. Eren...
Tevfik.
Dokunma!
Sevdiklerini teker teker sürgüne yollarken sen durmaya hakkın yok. Üzülmeye hakkın yok. Hamleni yap Ezel.
Ali abi. Ben gidiyorum.
Niye? Sepetlediler mi seni? Onca işten sonra. Niye ki?
Ramiz seni öldüremedim diye, Ezel senin için Eren'i öldürdüm diye.
Kimseye yaranamadın yani. Bok gibi ortada kaldın yani. Benim gibi.
Dayı mı bekliyorsun?
Geç kaldı kerata.
Dayı böyle yapmaz işini. Sen beklerken vurmaz seni.
Ne zaman vurur?
Unuttuğun zaman. Bir umutlan, işte o zaman. Şimdi yapmaz. Ama sonunda illa yapar.
O ikisi. Ezel'le ikisi. Neyi bilmiyorum Tefo. Ne saklıyorlar? Bir şeyi saklıyorlar. Değil mi?
Abi hakkını helal et.
Ali abi, bana bir iş verdiler, yaptım. Çünkü o adamlar beni boktan çıkardı. Sonra bana yine boka gir dediler. Girdim. Ama sonra seni tanıdım Ali abi. Sen istersen... Ama ben seni tanıdım ya. O zaman bana bir şey oldu Ali abi. Ben üç sahipli köpektim. Ama bir tanesi bana insan gibi davrandı. Bir tanesi bana yoldaş oldu. Eğer seçebilseydim, eğer tasmam bu kadar sıkı olmasaydı, eğer seçebilseydim Ali abi, doğru ya da yanlış, ben o bir tanesiyle cehenneme bile giderdim. Ya hakkını helal et.
Helal olsun.